Burası her gün yüzlerce insanın geçtiği tarihi Kemeraltı Çarşısı'nın göbeği. Fakat alanda yaklaşık bir yıla yakındır bu levhalar asılı. Yol hem araç hem de yaya trafiğine kapalı.
on senedir böyle kardeşim. Yani yaklaşık dört beş senedir ben buradayım. Yani büyüklerimiz anlatıyor burada. Yaklaşık on senedir böyle. Yıkılma tehlikesine karşı karşıyayız yani.
Sebepse bu tarihi sabun fabrikasının her an yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olması.
Eski Dalan Sabun Fabrikası burası. İzmir'in tarihi binalarından bir tanesi. Bir rüzgarda devrilebilecek durumda.
Binanın çatısı geçtiğimiz kış çökünce çevresi tellerle çevrildi. Binanın yan duvarına da demir direklerle dayanak yapıldı.
Kemeraltı'ndaki tarihi sabun fabrikası uzun bir süredir bu şekilde hemen önüne önlemler konulmuş, yıkılma tehlikesi var deniyor. Dikkat yayalar giremez şeklinde levhalar var. Fakat yayalar buradan yürümeye devam ettiği müddetçe de tehlike devam ediyor.
Cadde üzerindeki dükkanlar açık ancak vatandaşın bu yolu kullanmaması mümkün değil.
Yaya giremez levhası var ama yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya burası.
Dikkat etmedik. Ama daha güzel bir şey asabilirler bence yani. İnsanların dikkatini çekmez böyle bir şey.
Şimdiye kadar pek çok yere başvuru yapılmış ama alınan net bir cevap yok.
Bütün yazışmalara, bütün belediye başkanlarına söylememize, tüm üst kurumlara bildirmemize rağmen görmüş olduğunuz gibi buradaki hayat tehlike. Beni sabahlara kadar uyutmuyor. Gördüğünüz gibi durum çok vahim. Sizin de aracılığınızla ben buradan rica ediyorum. Ne olur gelsinler buraya bir el atsınlar. İnsanlar burada çok tedirgin.
Esnaf çok dertli.
İşlerimiz çok düştü bizim. Yani altı ay, beş altı aydır böyle şu an. Yani işler bizim düştü. Sırf bizim değil, çoğun esnafın düştü zaten.
Bütün gün kapalı olduğu için tabii mal alamıyoruz. E, ister istemez otopark da yok burada. Otopark, otopark problemi olduğu için müşterilerimiz de gelemiyor buraya.
Ortak istek restorasyon çalışmalarının bir an önce başlaması.